Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ülker Dubai çikolatasını deniyoruz. Paketlemesini bayağı sevdim. Yani altında böyle yeşil yeşil. Hem akışkan diyor. Ben daha bu kadar akışkansa gerçekten 75 lira bayağı, yani diğer Dubai çikolatalarına kat kat. Diğer Dubai çikolatalarına göre kat ve kat daha ucuz. Yani 3 kat. Hatta bazı çikolataların 100 kat daha ucuz. Şöyle size maliyetli video. Şöyle göstereyim. Böyle. Kırıldı. Ya. Öyle değil. Öyle diyorsun. Şöyle diyelim. Yani bence pek güzel görünmüyor. Ama benim için görünüş önemli değil. Ne önemli değil, tat önemli. Şöyle. Arkadaşlar bu aralar izlenmemiz düşmüş. Neden olduğunu merak ediyorum. Hep aynı videolar yani sıkıcı da geliyorsa bana bir söyler misiniz? Benim de bir fikrim olsun, değil mi? Ben abone olmadığınızı görüyorum. Yani niye abone olmuyorsun? Evet, bir videom 500-600 görüntüleniyor. Bir dakika, çok iyiymiş lan. Ama abonelerim sıfır abone gidiyor. Yani mesela birkaç hafta önce bir tane abone oldu, sonra da çıktı. Pardon da ne çıkıyorsunuz? Yani benim içeriklerim kötü mü? Kötüyse başka içerik yapacağım. Yani Dubai çikolatasından sıkıldıysanız. Bu arada çok iyi. Önceki çektiğim videodaki Dubai çikolatasından daha iyi olabilir. <laughs> 600 lira verdim o Dubai sırada. Şöyle ben bir düşündüm bir ara Dubai çikolatasından bunlar sıkılıyor mu dedim yani siz. Ama yani sıkılsanız yorumları da açık tutuyorum yani. Ben taksi videosu yolladım. Taksi de beğenmişsin yani. Ben oyun videosu yollayamıyorum ki Roblox kapalı.
Paket açılım videosu yollarsam bir kere yollayacağım. Bu hafta yollamaya çalışacağım bulabilirsem. FC Mobile'den. Böyle reklam değildir. Reklam değildir. Eğer o izlenmezse yani bana ne yapacağımı söyleyin. Ben yani size nasıl mutlu edebilirim bilmiyorum. Şöyle baya biraz Antep fıstığı tadı gelmiyor. Biz onunla dönelim. Antep fıstığı tadı gelmiyor. Tadı ama gelecek. Bence güzel. Sizin damak tadınıza uymayabilir. Benim ama damak tadım uyuyor. Ya bence fiyat performansına göre yani 100 üzerinden belki 50 veririm. Nedeni söylersem 50 puan. Nereden gördüğünüzse Antep fıstığı tadı ve kadayıf oranı yüzde yani çok az. Antep fıstığı diye şey bir ara düşündüm acaba Antep fıstığı diye şey yapmışlar. Neyse videomuz bu kadar. Biraz üzülüyorum yani açıkçası. Şey yaptınız diye böyle aboneler düştü falan. Hiç abone olmuyorsunuz diye. Yani diyecek bir şey yok. 500 video izleniyor video. İlk bir sıfır kişi abone oluyor. Böyle iş olmaz arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim size. Tamam, her videomu izlemek zorunda değilsiniz tabii. Ama hoşunuza gidiyorsa lütfen ya da hoşuna gitmeyen bir şey varsa lütfen bana söyleyin ki ben de ona göre içerikler yapayım. Videom bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni hype diye bir şey çıkmış. Ona da hype'yi de basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.